Evet. Petrograd Anlaşması. Rusya'ya Karadeniz sahilleri, Doğu Anadolu kısmı. Saint-Germain Anlaşması İtalya'ya Konya, Antalya, İzmir ve çevresi verilecek arkadaşlar. Tamam, gizli anlaşmalardan bunlar. Son olarak da McMahon Anlaşması İngiltere ile Araplar arasında imzalanıyor arkadaşlar bu anlaşma. Şerif Hüseyin Arapları temsilcisi. Şerif Hüseyin önderliğinde ne olacak? Araplara bağımsız bir devlet kurulacak McMahon Anlaşması'na göre. Burada bir ihanet söz konusu. Araplar e, Osmanlı halifesi ne yapıyor? İhanet ediyor. İngiliz kışkırtıcılığıyla birlikte İngiliz emperyalizmin e, planlarında rol oynuyor. Burada da kim var? Arabistanlı Lawrence meşhur e, ajanımız bizim. Ne olacak? Şerif Hüseyin'in e, Arap devleti kurmasında Osmanlı'ya karşı yürüttüğü faaliyetlerde etkili olacak. Peki o zaman bu neyin göstergesidir? Bu arkadaşlar ümmetçilik düşüncesinin, yani İslamcılık düşüncesinin e, sona erdiğinin, başarısı olduğunun bize bir göstergesidir. Ardından sonuç olarak bakacağımız zaman şimdi Rusya'da Ekim bin dokuz yüz on yedide arkadaşlar Ekim devrimi gerçekleşiyor. Çarlık Rusya yıkıldı. Şimdi Çarlık Rusya içerisinde e, bir isyan söz konusu. Menşevikler ve Bolşevikler. İki taraf var arkadaşlar. Çarlık Rusya taraftarına Menşevikler, e, yeni Sovyet Rusya taraftarlarına biz Bolşevikler diyoruz. Bu iç savaşın neticesinde Bolşevikler başarılı oluyor. Çarlık Rusya'yı mağlup ediyor. Çarlık Rusya'yı ortadan kaldırıyor ve neticesinde Sovyet Rusya'yı kuracaklar. Ve bunun neticesinde de bu Sovyet Rusya arkadaşlar savaşlardan çekildi ve gizli anlaşmaları tüm dünyaya duyurdu. A B D buna ne gösterdi? Tepki gösterdi. Yani baktı gördü A B D devletler, özellikle İngiltere çoğu yerini atmış, paylaşmış. Bu sebepten dolayı Amerika Birleşik Devletleri buna tepki gösterdi ve Wilson ilkelerinde gizli anlaşmalar bu sebepten dolayı ne olmuştur? İptal olmuştur diyeceğiz. Tamam, gizli anlaşmalarımız da bu şekilde. Ardından geldik şimdi cephelere. Cepheler kısmı. Şimdi Birinci Dünya Savaşı devam ederken Osmanlı'nın üç farklı cephe hattında mücadele ediyor Osmanlı. Biz bu cepheleri üçe ayırıyoruz arkadaşlar. İlki taarruz cephesi, savunma cephesi ve yardımcı cephe olmak üzere üçe ayırıyoruz. Taarruz cephemiz Kafkas ve Kanal cepheleridir arkadaşlar. Osmanlı'nın taarruz cepheleri. Savunma cephelerimiz ise Suriye-Filistin cephesi, Hicaz-Yemen cephesi, Çanakkale cephesi, Irak cephesi. Yardımcı cephelerimiz ise Galiçya, Romanya ve Makedonya, yani e, ittifak devletlerine bizim yardım amaçlı gönderdiğimiz cephelerdir. Şimdi Bu cephelerden arkadaşlar Mustafa Kemal'in bulunduğu cepheleri Ö S Y M size ne yapabiliyor sorabiliyor. Kafkas cephesinde arkadaşlar Mustafa Kemal bulunuyor. Onun dışında Suriye, Filistin ve Çanakkale cephesinde ne yapacak Mustafa Kemal? Bir Dünya Savaşı sırasında e, yer alacak. Tamam mı? Şimdi bakalım ilk olarak taarruz cephemizden Kaf-, e, Kafkas cephemize. Şimdi Kafkas cephesi arkadaşlar Osmanlı ile Rusya arasında gerçekleşmiştir. Burada Osmanlı bu cepheyi açmıştır. Osmanlı'nın amacı ne? Osmanlı'nın amacı Kafkas cephesini açarken ilk olarak şöyle düşünüyorum. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile kaybedilen Kars, Ardahan, Batum'u ne yapmak? Almak. Hatırlayın arkadaşlar doksan üç Harbi neticesinde işte bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, doksan üç Harbi. Bunun neticesinde Ruslar Erzurum dolaylarına kadar iniyorlardı ve ne oluyordu? Nene Hatun burada bir sabah sabah namazının, e, sabah ezanının okunmadığını gerekçe göstererek ne yapıyordu? Sokağa çıkıyordu ve halkı örgütüp Erzurum'a Rusları sokmuyordu arkadaşlar. Tamam mı? Hatırlayın o doksan üç Harbi'ni. İşte ardından doksan üç Harbi neticesinde Ayastefanos Antlaşması imzalanmıştı. Hatırlayın bu imzalanma, bu anlaşma kesinlikle yürürlüğe girmiyor. Ölü doğan bir anlaşmaydı. Ardından bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması imzalanmıştı. İşte bu anlaşma ile birlikte Kars, Ardahan, Batum'u biz ne yapmıştık? Ruslara vermiştir. Amacımız neydi budur? Nedir bizim burada? Amacımız burada bu bölgeleri ne yapmak? Tekrardan ele geçirmek, e, hakimiyet altına almaktır. Türkçülük düşüncesi burada etkilidir arkadaşlar. Kafkas'taki Türkleri ayaklandırmak, Bakü, Bakü petrollerine ne yapmak burada? Egemen olmak isteyecek Osmanlı ve bunun dışında çok bilinmeyen Hindistan'a İran'ın kuzeyinden Hazar Denizi'nin üzerinden ne yapıp oralardan ulaşıp cihadı duyurmak. Yani Hintli Müslümanları ne yapmak? İngilizlere karşı ayaklandırmak arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Kafkas cephesi ne olacak? Açılacak. Ancak hava şartları nedir? Olumsuzdur. Burada çok yoğun kış şartları var. doksan bin askerimiz ne oldu? Şehit oldu. Osmanlı bu savaşta ne olmuştur? Kesinlikle mağlup olmuştur diyeceğiz. Ve bunun neticesinde Doğu Anadolu'da Erzurum, Muş, Bitlis arkadaşlar Rus işgaline girecek. Yani Osmanlı burada tek kurşun atmadan neredeyse tamamıyla kuvvetlerini ne yapmış oldu? Kaybetmiş olduğu bölgeye tamamıyla Doğu Anadolu'ya Ruslar indiler. Bunun neticesinde Ruslar Doğu Anadolu bölgesine gelmeyle birlikte Ermenileri ne yaptı? Ruslar örgütledi. Ermeni silahlı çetecileri bölgede örgütledi, silahlandırdı ve silahlı Ermeniler bölgede ne yapmaya başladılar? Katliamlar yapmaya başladılar. İşte bu sebepten dolayı biz bin dokuz yüz on beş yılında Tehcir Kanunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Nedir Tehcir Kanunu? Silahlı Ermenilerin Suriye'ye göç ettirilmesidir. Yani sen bir cephede savaşırken arkadaşlar kesinlikle iç cepheni ne yapmak durumundasın? Sağlam tutmak durumundasın. Eğer sağlam tutamazsan, yani dışarıda cephede düşmanla mücadele ederken bir de içeride silahlı örgütlerle uğraşmak durumunda kalırsan bunun herhangi bir e, buradan başarı gelmez. Daha diyor şunu söylemeliyiz aslında. Yani eğer Tehcir Kanunu çıkmasaydı milli mücadele başarılı olamazdı arkadaşlar. Bak bunu açık olarak söyleyelim. İstiklal Harbi başarılı olamazdı. Niye? Çünkü bölgedeki silahlı Ermeniler ne yapmak istiyor? Ne yapıyoruz biz bu Tehcir Kanunu'yla birlikte? Gönderiyoruz. Nereye gönderiyoruz? Suriye'ye gönderiyoruz ve işte bu süre zarfında yaşanan olaylar, işte Türkler Ermenileri soykırım yaptığı iddiaları işte bu süre zarfında gerçekleşiyor. Öyle iddia ediliyor. Böyle bir iddia kesinlikle söz konusu değildir arkadaşlar. Tamam mı? Biz soykırım yapmadık. Ne yaptık? Orada sadece vatanımızı savunduk. Burada ne yapacağız? Kararlı olacağız. Net olacağız. Tamam mı? Böyle bir şey kesinlikle söz konusu dahi olamaz ki. Kaldı ki biz Ermenilere sadıkay millet demişiz. Değil mi? Yüzyıllarca kardeşçe yaşamışız. Tamam mı? Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Bu sebepten dolayı Tehcir Kanunu çıkarılıyor. Ardından Ekim bin dokuz yüz on yedide biraz önce bahsettik. Bolşevik ihtilali patlak verince Çarlık Rusya yakıldı, yerine Sovyet Rusya kuruldu. Rejim ne oldu arkadaşlar? Değişti ve sosyalist bir rejim geliyor arkadaşlar. Sosyalizm tamamıyla kendi iç politikasına yönelen, halkın e, kendi çıkarlarını ne yapmakta? E, düzenlemekte, halkın çıkarlarını ön plana alan, kendi önce iç gelişmesini sağlamak isteyen bir rejim gelecek. Bu sebepten dolayı savaştan da çekiliyor ve ne yapıyor? Tüm gizli anlaşmaları dünyaya duyuruyor arkadaşlar. Ve neticesinde Brest-Litovsk Anlaşması'nda Sovyet Rusya ne oldu? Savaştan çekilmiş oldu. Ne yaptı? Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı'ya arkadaşlar Kafkas cephesinde bıraktı. Tamam mı? Kafkas cephemiz bu şekildedir. Ardından neresi var? Kanal cephesi var. Kanal cephesi arkadaşlar Osmanlı ile İngiltere arasında gerçekleşiyor. Osmanlı amacı burada nedir? Mısır ve Süveyş kanalına hakim olmak, İngiltere'nin Hint yolu ve Uzak Doğu sömürge yollarıyla bağlantısını kesmek arkadaşlar. Amacım ne burada? Bu bağlantıyı keseceğim ben ve ham madde akışını ne yapacağım? İngilizlere engelleyeceğim. Bunu düşünüyorum. Ancak Osmanlı ne oldu? Kafkas cephesinde mağlup oldu, geri çekildi. Bu geri çekilme neticesinde doğal olarak ne çıktı ortaya? Suriye, Filistin ve Hicaz Yemen cepheleri ne olmuştur? Oluşmuştur diyeceğiz. Ardından üçüncü, e, bu sefer bizim savunma cephemiz, diğer cephemiz artık taarruz cephelerini bitirdik. Artık neredeyiz? Savunma cephelerine geçiyoruz. Suriye, Filistin, Osmanlı, İngilizlerle, Araplarla mücadele ediyor bu bölgede. Ardından dördüncüsü Hicaz Yemen cephesi, Osmanlı, İngiliz ve Araplarla tekrardan mücadele edeceğiz. Hicaz Yemen dediğimiz böyle kutsal bölgeydi arkadaşlar, unutmayın. Burada da Fahrettin Paşa çöl kaplanı, yani Medine müdafaa arkadaşlar. Medine'yi ne yapmıştır? Savunmuştur. Buradan Fahrettin Paşa'ya ne yapacağız? Mutlaka bileceğiz. Medine'yi savunuyor. Tamam mı? Medine müdafaa.
Ardından Çanakkale cephesi bir diğer savunma cephemiz arkadaşlar. Çok önemli. İngiltere, Fransa, Anzak ordusu ne yaptı? Osmanlı'ya karşı saldırdı. Mustafa Kemal burada Çanakkale'de on dokuzuncu Tümen komutanı olarak yer alıyor. İttihat Devletleri burada Çanakkale cephesini açmasındaki en önemli etken ne yapmak? Ee, Çarlık Rusya'ya yardım etmek arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ne yapıyor? Çanakkale cephesini açıyor. Hatırlayın. Biraz önce bahsettik. Dedik ki e, Sovyet Çarlık Rusya'nın içerisinde bir iç savaş var. Bu iç savaşın tarafları kimler? Menşevikler ve Bolşevikler. Menşevikler Çarlık Rusya'yı ne yapmak istiyor? Devam ettirmek istiyor. Karşısında kim vardı? Bolşevikler vardı. Bolşevikler de ne yapıyordu? Savaştan çekilmeyi düşünüyordu, değil mi? O sebepten dolayı bu durum en çok kimin zararına olur? Bu en çok işte İttilaf devletlerinin zararına olur, değil mi? Rusya'nın savaştan çekilmesi çok büyük problem. O sebepten dolayı işte Çarlık Rusya'nın devam etmesini, iktidarda kalmasını e, sağlamak maksadıyla ne yapmak isteyecek? Yardım göndermek isteyecekler. Çanakkale cephesi bu sebepten dolayı açılacak. Aynı şekilde ne yapmak? Rusya'yı savaşta tutmaktır. Bu yardım neticesinde. Bir diğer olarak da e, Osmanlı özelinde boğazları ne yapmak? Almak. Tamam, bu sebepten dolayı Çanakkale cephesi açıldı diyeceğiz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Deniz Zaferi gerçekleşiyor arkadaşlar. Ee, işte İtilaf donanması burada çok büyük bir donanmayla saldırıyor Çanakkale Boğazı'na, ancak işte Nusret Mayın gemisi atıyorum nedir? Seyit Onbaşı gibi isimler, önemli isimler ne yapacak burada? Bunun ortaya çıkmasında, bunun ileri gitmesinde İngilizlerin başarılı olacak, engelleyecek yani bu durumu. Ardından Kara Savaşımız var. Mustafa Kemal Anafartalar'da arkadaşlar, burada Conk Bayırı'nda çok önemli. Savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum emrini verdiği cephe Çanakkale cephemizdir. iki yüz elli bin şehit veriyoruz arkadaşlar burada biz. Kazanılan tek savaşımızdır bu bizim. Bunun neticesinde sonuç olarak da Bulgaristan ne oldu? Savaşa katıldı. Bolşevik devrimi oldu. Savaş uzadı arkadaşlar. Yani burada Çanakkale cephesine baktığımız zaman nedir? İttifak devletleri açısından lehinedir, değil mi? Sonuçları itibariyle lehine bir durum olmuştur. Türk milletine moral aşılamıştır arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in Türk milletinin nezdinde tarih sahnesine çıktığı, Mustafa Kemal'in parladığı en önemli savaştır arkadaşlar. Çanakkale cephesi diyeceğiz. Tamam. Ardından Irak cephesi. Irak cephesinde de arkadaşlar biz ne yapacağız?
Yine İngilizlerle mücadele edeceğiz. İngiltere'nin amacı Musul petrollerine egemen olmak, Doğu Anadolu'da Rus ve İngiliz ordusunu ne yapmak? Birleştirmek, bu maksatla harekete geçiyor idi. Burada Irak cephesi deyince aklımıza Kutulamare Savaşı gelecek arkadaşlar. İngilizlerle Türkler arasında Kut Halil Paşa'yı burada mutlaka bilmemiz lazım. İngiliz General Townsend ve on üç bin askeri Kutul Amare Savaşı'nda arkadaşlar Kut Halil Paşa ne yaptı? Esir aldı. Çok önemli bir başarıdır bizim için. Ancak ilerleyen süreçte biz ne yapamıyoruz? Burada başarılı olamıyoruz. İngiltere, Arap ve Anzaklar galip geldi diyeceğiz. Tamam. İşte Mustafa Kemal Kafkas cephesinde yer alırken Muş ve Bitlis'i bölgede alarak, Ruslardan alarak arkadaşlar Doğu Anadolu'dan Rus ve İngiliz ordusunu birleştirme hedefini ne yapmıştır? Engellemiştir diyeceğiz. Tamam mı? Cephelerimizde bu şekilde söyleyebiliriz. Ardından A B D'nin savaşa dahil oluşu. Almanya, İngiliz ve A B D ticaret gemilerini ne yaptı? Batırdı arkadaşlar. Amerika bu şekilde ne oldu? Savaşa dahil oldu. Almanya'nın iki büyük e, nasıl diyelim size yanlışıdır arkadaşlar. Bir türlü ders alamadı bu durumdan. Almanlar İkinci Dünya Savaşı'nda da yine aynı şekilde Amerikan gemilerini ne yapmışlar, ne yapmışlardır? Bombalamışlardır. Alman, e, Amerika'da bu savaşa girmesinde de Almanların önemli bir payı vardır. Tamam. Olayımız bu şekilde. Ardından Wilson ilkeleri on sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi. Amaç dünya barışını korumaktır. Amerika Birleşik Devletleri yayınladı. Maddeleri yenen devletler yenilerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Gizli anlaşmalar geçersiz sayılacak. Her ulus kendi kaderini kendisi çizecek. Bu madde arkadaşlar ne olmuştur? Osmanlı içerisindeki azınlıkları e, umuda serk etmiştir. Yani o azınlıklar, Osmanlı içerisinde azınlıklar bu maddeye göre faaliyetlerini daha da ne yapacaklar? Yoğunlaştıracaklar. Barışı korumak için Cemiyet-i Akvam kurulacak. Osmanlı topraklarında her ulusa egemenlik hakkı tanınacak. Yine bu anlaşma, bu madde arkadaşlar yine daha çok azınlıkları ne yapmıştır? Cesaretlendirmiştir. İşte faaliyetlerini, gerçekleştirdikleri isyan faaliyetlerini Wilson ilkelerine ne yapmıştır? Dayandırmışlardır bunlar. Boğazlar uluslararası bir statüye ve komisyon tarafından ne olacak diyor? Yönetilecek diyor. Yani kısaca baktığımız zaman Wilson ilkeleri savaştan önceki durumun ne olmasını, e, mevcut düzenin korunmasından yana ne yapmıştır? Tavır almıştır diyeceğiz. Peki e, bu durum baktığın zaman, bu ilkelere baktığın zaman İtilaf devletleri için olumlu bir ilke midir bunlar? Wilson ilkeleri. Tabii ki İtilaf devletleri için olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Ancak ne yapmayacak? İtilaf devletleri bu maddeleri çok da sallamayacak. Bu maddenin sağından solundan dolaşıp yine kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye devam edecek. Tamam, Wilson ilkelerimiz bu şekilde. Ardından Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. İlk defa teknik silahlar kullanıldı arkadaşlar. Burada Milletler Cemiyeti kuruldu. Bununla birlikte İngiltere, Fransa'da, Orta Doğu'da, İngiltere ve Fransa Orta Doğu'da mandater rejimler kuruldu arkadaşlar. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgeciliğin adı ne oluyor? Mandaterlik alıyor arkadaşlar. Yani nedir mandaterlik? Arkadaş, bu uluslar çok geri, bu e, uluslar geri kalmış uluslar. Tamam mı? Biz bunları ne yapalım? Biz bunları şahlandırabiliriz. Ancak biz bunları işte medeniyet getirebiliriz diyecekler. Sömürgeciliğin adını ne yapacaklar? Değiştirip mandacılık haline getirecekler. Tamam mı? Ardından İmparator devletler parçalandı. Kim bu imparator devletler? Osmanlı, Avusturya, Macaristan, Çarlık Rusya değil mi? Bunlar çok uluslu imparatorluklar ne oldu? Yıkıldı. Ardından Rusya, İtalya ve Almanya'da yeni siyasal rejimler ortaya çıkacak arkadaşlar. Rusya'da sosyalizm, İtalya'da faşizm, Almanya'da Nazizm gibi yeni siyasal rejimler ortaya çıkacak. Tamam. Sonuçlarımız bu şekilde. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Ardından Paris Barış Konferansı diyelim. Amaç arkadaşlar galip ve mağlup devletler arasındaki anlaşmaları ne yapmak? Belirlemek. Hatırlayın, Milletler Cemiyeti kurulacak diyordu Wilson ilkelerinde. Bu ne oluyor? Paris Barış Konferansı'nda kuruluyor. Mandacılık resmen arkadaşlar burada benimseniyor işte. Paris Barış Konferansı'nda Lübnan, Irak, Ürdün ve Arap bölgelerinde ne olacak? İngiliz-Fransız mandaları kurulacak. Tamam mı? Yani tamamıyla İngiliz-Fransız hakimiyetinde mandater devletler burada kurulacaklar. Yine A B D mandasında bir Ermenistan kurulacak diyor arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda. İzmir ve çevresi nereye bırakılıyor? Yunanistan'a bırakılıyor. Çok önemli. Hatırlayın, gizli anlaşmalarda İzmir çevresi kime? İtalyanlara bırakılmıştı. Wilson ilkeleri gerekçe gösterilerek Yunanistan'a arkadaşlar verildi. Yunanlılar e, İngilizleri kaldırıyorlar bir nevi. İşte Batı Anadolu'da, işte Karadeniz'de daha çok olduklarını iddia ederek, Türklerden daha fazla nüfusa sahip olduklarını iddia ederek İngilizleri kandırıyorlar ve İngiltere de buna onay veriyor. İtalyanlardan alınarak arkadaşlar bölge İzmir ve çevresi kime bırakılıyor? Yunanistan'a bırakılıyor. Aslında İngiltere'nin asıl amacı güçlü bir İtalya'yı ne yapmak? Akdeniz'de istememek arkadaşlar. Yani güçlü bir rakip bir devlet istemiyor. Akdeniz'de İngilizler bu sebepten dolayı ne yapıyorlar? İtalya'ya bir çalım atıyorlar. İtalya buna tabii ki ne olacak? Tepki gösterecek. Konferans ne yapacak arkadaşlar?
Terk edecek. Tamam, Paris Barış Konferansı bu yüzden önemlidir. Bu maddeyi ne yapacaksınız mutlaka bilmeniz gerekiyor. Ardından Almanya ile Versay, Bulgaristan'la Neuilly, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan'la da Trianon Anlaşması imzalanıyor. Sevr ise maddeleri ne olacak? Belirlenemeyecek. Uzun bir zaman alacak. O sebepten dolayı imzalanan son anlaşma olacak diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.